Dedim ama çalışmam lazım.
Anacığın beklemekten bıkacak.
Baba, beni paketlemeye alırlarsa ne geçer elime?
Oo, sigortaya girersin. Bilmem ama çok geçer, yedi yüz, sekiz yüz.
O zaman hepsini sana veririm. İki senede Dikili'deki o bahçeyi alırsın değil mi baba?
İnşallah kız, inşallah. Hadi sen yemene bak.
Bugün Zehra uğradı abi.
Hı hı. Ee, ne olmuş?
Hiç, e, dikiş kursu var ya, haftaya oradan mezun oluyormuş.
Sen başka şey bilmez misin?
Senden de hiç konuşulmuyor oğlum.
O anacığım, yapma be, <laughs> günaha girme.
Allah'ım, Kadir Mevlam, inşallah bana öyle bir gelin göstersin. Altın gibi kız, terbiyeli, efendi, elinde altın bilezik, terzi çıkacak haftaya.
Maşallah, maşallah.
Kim ola ki bu saatte? Baksana kız.
Hı hı. Bak kim geldi anne.
Oh, hoş gelmişsin kızım, buyur.
O basma entari için ölçünüzü alacaktım ya teyzeciğim.
Ya tabii, vallahi unutmuştum. Hoş geldin demek yok mu oğlum?
Hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk. Aa. Oh.
Bilhassa kasabamızın turistik bakımdan kalkınmasını sağlayacağım. Altın akacak buraya. Hepimiz altınla oynayacağız. Bugün bir Antalya, bir Alanya, bir Kuşadası servet içinde yüzüyorsa... bizim neyimiz eksik onlardan? Tabiat güzelliği ise elimize su dökemezler.
Aa, çok güzel!
Bunlar oturup beklemekle olacak işler değil. Ankara'dan beş dakikada verilecek bir emirle ihya olur burası.
Doğru, bu doğru.
İşte ben bunu yapacağım size.
Yaşa Şakir Bey, yaşa!
<laughs> Seçimi kazanacağım diye ölecek Allah'ıma kitabıma. <laughs> İster misin kazansın seçimi? <laughs> Allah göstermesin. O zaman oğlum efendi olsun diye hadım ettirir beni.
Şimdiye kadar hep veren dağ köylüleri, size söylüyorum. İşte size tam yüz bin lira. Beşer bin liralık yirmi çek.
Sağ ol beyim.
Bütün köylere dağıtın.
Sağ ol.
Şakir Bey selam söyledi, şimdilik camilerin tamiri için kullansınlar. Bana oy verdikleri takdirde, dağ bölgesindeki bütün yaban zeytinliklerin tapusunu hazineden üzerlerine çıkartacağım. Allah huzurunda hepiniz şahidimsiniz.
Yuh be, amma atıyor! Başka türlü seçim kazanılır mı lan inek?
Çantada keklik oğlum, Şakir dayım bilir işini.
Ah lan! Neydi o Seher be?
Bu hıyar da taktı aklını o zeytin toplayan kıza.
Fıstık ama kütür kütür!
Allah! Sen Kapris Bar'daki Nuray'ı görmedin herhalde. Hödük! Evvelki gece gelmiş, tevatürmüş vallahi.
Bütün fiyakası bir binliğe bakar aslanım.
Bırak ulan, bakarsın arar peder.
İşlet kafayı, Çetinlere ders çalışmaya gittik deriz.
Karının şurasında burasında matematik dersleri çalışacağız. Da bir ders sayılır, öyle değil mi?
Şşt, anne, tatlı tatlı selamlaştılar.
Bu akşam iyice ısrar edeceğim. İlle de alacaksın kızı diye dayatacağım.
Seni kıramaz alır değil mi anne?
Orhan! Orhan, nerede kaldın be?
Sen işçileri götür Kadir Usta, ben şu motoru tamir edeyim.
Tamam, tamam. Gene tembelliğin üstünde.
Ne o, hayrola?
Geç kaldım.
Biraz bekle, ben atarım seni.
Sağ ol.
Siz gitmediniz mi daha?
Motorla gidelim demiştik.
Motor gideli çok oldu.
Sen bizi götürsen be abi, bakarsın babam gelir.
Atlayın şu tekneye. Ha, sen de atla.
Hmm.
İç
Kızım. Bir içsen bayılırsın.
İstemem efendim.
Seni fabrikaya aldırırım ama.
İstemem efendim, ne olur bırakın beni.
Bırak aptallığı, altına boğarım seni.
Bırak kızı!
Sen karışma bu işe!
Bırak dedim!
Ne olacakmış bırakmazsam?
Fena yaparım.
Çıldırdın mı sen?
Hayır! Olmaz bu kadar ahlaksızlık!
Orhan! Oğlum ne yaptı, ne oldu?
Şimdiye kadar çok kurtardım Ferit'i. Hayatımı ortaya koyarak yaptığı her kötülüğü örtmeye çalıştım. Ama bu defa çok kötü Şakir amca.
Sarhoştum. Oldu bir kere baba. Ne olur anla beni. Sarhoştum diyorum.
Başka bilen var mı?
Kız mutlaka söyleyecektir.
Kimdi? Kimdi diyorum sana? Zorla yaptılar değil mi? Kimdi o köpek, konuş! Konuş yoksa seni de vururum. Dün etrafında dolanıp duruyordu. Yoksa Şakir Bey'in oğlu mu?
O muydu?
Evet.
Vurun beni! Vurun, vurun! Silah elinizdeyken vurun, yoksa geberteceğim hepinizi! Hepinizi geberteceğim! Kızımın kanına kan akıtacağım bey! İşte silah elinde, çek vur beni!
Al silahını. İçinde bir kurşun daha var. Sen çek vur. İşte oğlum. Çek vur istersen. Ama yapmayacaksın bu deliliği. Yirmi senelik adamımsın Ali Ağa. Yirmi senedir ekmeğimi yedin. Gel anlaşalım seninle. Senin kızının namusu benim namusum sayılır ağa. Ben varım karşında. Ben de babayım. Dünyada tamir edilemeyecek hata yoktur. Yalnız bırakın bizi. Evlenecek kızın. Korkma. İyi biriyle evlendireceğim onu.
İşi kapatma için eksik olsun.
Ne bekliyordun? Oğluma da alamam ya.
Namusuna mı dokunur?
Estağfurullah. Ama oğlum onunla evlenirse herkes ne demez? Kızını zorla kirletti, almaya mecbur oldu demez mi? Oğlum şehir çocuğu. Yarın bir süslü kıza kapılır giderse, bir anda boşarsa kızını daha mı iyi?
Allah var yukarıda bey.
Ama yeryüzünde de akıl var, mantık var ağa. Bugün biri çıkıp kızını istese ne yapacaktın? Beş on kuruş başlık alıp satmayacak mıydın kızı? Beş bin lira, bilemedin on, yirmi, satmayacak mıydın?
Ama o bizim töremiz.
İnsanları sefalete iten töre olmaz olsun. Beş bin liraya kız verecektin, yalan mı? Ben sana Dikili'de, çayır dibindeki zeytinliği veriyorum. Oldu mu?
Günaha sokma beni bey. Kızımın ırzını sattırma bana.
Yirmi senedir o toprak için çalışmadın mı? Al işte senin.
Yapamam bey, yapamam.
Bademli'deki, Geren'deki iki bahçede senin olacak ağa.
Kurbanın olan bey, yapamam.
Hayatın kurtulacak, bırak inadı. Kızını kendi elimle evlendireceğim. Kimse namusuna dil uzatamayacak. Dikili'deki zeytinliği, Bademli'deki, Geren'deki bahçeleri vereceğim sana. İkramiyeni de alıp gideceksin memleketine ağam. Hayatının sonuna kadar insan gibi yaşayacaksın. Babalık vazifeni görmüş olarak yaşayacaksın. Tamam mı ağa? Tamam mı? Tamam mı? Yarın erkenden gel tapuya gidelim seninle.